Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere kod vereceğim. Ee, kodları şu an ben yaptım ve hiçbir şekilde nasıl bir kod vereceğimi bilmiyorum. Yani tam olarak kombinimi bilmiyorum. İlk öncelikle hızlıca saçtan başlamak istiyorum. Hemen saç kombinimizi yazalım. Bu ilk saçımızın kodu. İlk saçımız böyle. Ama bu saçı eğer e, olmazsa diye bir tane daha saç verecektim. Bu şekilde saç. Diğer saçımızı vereyim. Bu da diğer saçımız. Ben bu saçla devam etmek istiyorum. Çünkü ben hani bu saçı daha çok sevdim. Kodu göremediyseniz diye şöyle kod bu. Durdurup alabilirsiniz zaten, daha güzel olur. Diğerine geçelim. Diğer kodumuz ise kıyafetimizi vereceğim. Burada arkadaşlar ilk önce alt verdim. Alt bu kodu. Üst ise üst ise normal kızlardan bu şekilde bu. Ben bunu seçtim. Şimdi bir çantamızı yapalım. Bu da çantamız, göstereyim. Saçlarımız da şu şekilde kayboluyor ama böyle çantamız var. Kodumuz da şu şekilde. Son olarak da yüz kaldı. Hemen yüzü de kod olarak veriyorum. Son olarak yüzümüz de bu şekilde. Ben beğendim. Tatlı bir kız kombini. Bu şekilde aldıklarımız var. İsterseniz çantayı kullanmayabilirsiniz. Ben kullanacağım. Bence tatlı. İsterseniz yüzü değiştirebilirsiniz. Ben çok sevdim, evet. Bir de göstereceğim şey şu ıı, animasyonlardan zıplama animasyonunu ne yapacağımız. Ben bu kız yapmayı tercih ediyorum. Tabii siz istediğinizi yapabilirsiniz ama ben o kız yapmayı tercih ediyorum. Böyle tatlı bir karakterimiz oluyor. İsterseniz yürüyüşünü, istediğiniz gibi her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Şöyle.
Evet, bu şekilde de yürüyebiliyorsunuz. Burada artık böyle bunun gibi videolarda bu karakteri kullanmayı düşünüyorum. O yüzden karakterimi de hemen kaydediyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi karakterimiz oluyor. Evet arkadaşlar, videomu nasıl buldunuz? Güzel miydi sizce? Bu da benim ka- karakterim, yeni karakterimin kodlarıydı. Neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bir dahaki videoya kadar. Bye. Bye.